Entelektüel Kulüp'ten herkese merhaba. Dizi incelemelerinde bu defa Batman serisinin son filminin devamı niteliğinde olan ilk bölümü on dokuz Eylül'de yayımlanmış The Penguin T V dizisini enine boyuna tartışıp bazı ek bilgiler paylaşacağım. Yönetmen Christopher Nolan'ın çektiği ve aktör Christian Bale'in Batman'i canlandırdığı etkileyici Kara Şövalye üçlemesinin ardından yönetmen Matt Reeves'in çektiği iki bin yirmi ikide vizyona giren The Batman açıkçası beni sükutu hayale uğratmıştı. Batman'i canlandıran Robert Pattinson'ın silik performansının bunda etkisi büyüktü. Halbuki Batman'in hikayesini başından anlattıkları Nolan'ın Batman Begins filmini defalarca soluksuz izlemişimdir. Hakeza Heath Ledger'ın Joker'ı adeta yaşayarak oynadığı ama çekimleri bittikten sonra henüz yirmi sekiz yaşındayken intihar ettiği serinin ikinci filmi The Dark Knight'ta bir Batman hayranı olarak beni fazlasıyla tatmin etmişti. Fakat Reeves'in Batman evreni bu konuda ağzımda ekşi bir tat bıraktı. Bunları anlatmamın sebebi Reeves'in The Batman filminin hikayesinin devamı niteliğindeki Penguin dizisini bu videoda inceleyecek olmam. Penguin, The Batman filminin bittiği anın iki hafta sonrasında başlıyor. Yine The Batman filminin son kısımlarını hatırlarsak The Riddler'ın patlattığı bombalar nedeniyle deniz setlerinin yıkılması sonucu Gotham'ı sel basmış ve artan suçla zaten başı dertte olan kentte kaos çıkmıştı. Colin Farrell'ın canlandırdığı Oswald Oz Cobb'u, namı diğer Penguin'i ilk olarak The Batman filminde izledik. Farrell, çene protezi ve yoğun makyajla büründüğü Penguen karakterini filmde çok uzun oynayamadığı için Penguen rolünün tadının damağında kaldığını söylemişti. Aktör, Oz karakterini dolu dolu canlandırma fırsatını filmden iki sene sonra yayımlanan Penguen dizisinde yakaladı. Penguen dizisinde Batman'i görmüyoruz. Bir noktada Matt Reeves ve dizinin hikayesini geliştiren Lauren LeFranc, Victor'un Batman'le karşılaşması fikrini ortaya attılar. Fakat sonunda kısa bir sahne uğruna dizinin karakterlerinden uzaklaşmamak için bundan vazgeçtiler. LeFranc bunu şöyle açıklıyor. Matt'in filmleri Batman'in merceğinden, yani yüksekten şehre yukarıdan baktığınız şekilde anlatılıyor. Oz'da ise şehrin sokaklarındasınız. Çamurun ve pisliğin içindesiniz. Oz yukarıya bakıyor. Zirveye tırmanmak istiyor. Matt Reeves, Batman'in yan dizisi olarak Gotham Polis Departmanı adlı diziyi Temmuz iki bin yirmide duyurmuştu. Bu dizide Gotham Polis Departmanı'nın içindeki kirli polislere odaklanılacaktı. Dizi, Gotham Polis gücünün Batman'in ortaya çıkışı ve kendi iç yozlaşmasıyla hesaplaştığı The Batman filminden bir yıl önce geçecekti. Fakat bu proje fikir aşamasındayken rafa kalktı.
Reeves hemen ardından Arkham Asylum adlı bir dizi üzerinde çalışmaya başladı ama bu da rafa kalktı. İki dizi projesinin de iptal edilme sebebi H B O yöneticilerinin daha dikkat çeken ve akılda kalan karakterlerin yer aldığı dizileri istemeleriydi. Reeves, iptal edilen Gotham P D dizisindeki unsurların Penguin dizisinde kullanıldığını belirtti. Dizinin yaratıcısı Lauren LeFranc, hikayeyi yaratırken The Long Halloween, Dark Victory ve Pain and Prejudice gibi Penguin çizgi romanlarından bir hayli ilham aldığını belirtiyor. Ayrıca Oz karakteri için gerçekte yaşamış insanlardan da ilham aldığını, bunların başında Rhode Island'ın başkenti Providence'ın yirmi bir yıl belediye başkanlığını yapmış Buddy Cianci'nin olduğunu ifade ediyor. Hapse girip çıkmış, türlü yolsuzluğa bulaşmış bir siyasetçi olan Cianci'nin fiziksel özellikleri de Oz'u andırıyor.
How you doing? Merry Christmas. How you doing? I'm Oz.
Dizinin ilk bölümünde Oz, mahalle kabadayısı Rex Calabresi'yi anlatırken LeFranc, Cianci'nin özelliklerine atıfta bulunmak istediğini söylüyor. LeFranc, Penguin dizisinde başta Oz olmak üzere karakterlerin psikolojik analizine ve karakter gelişimine odaklanmayı amaçlıyor. Dizinin sonunda annesinin başına gelenlere rağmen dans ettiğini gördüğümüz Oz'un bencilliğini, vurdum duymazlığını ve güç sarhoşluğunu kafasında canlandırarak diziyi sondan başa doğru tersine mühendislik şeklinde yarattığını belirten LeFranc, Penguin'in hiç anlatılmamış olan geçmişini, sıfırdan zirveye olan yükselişini göstermeyi hedeflediğini söylüyor. Bu arada New York kentinde çekilen dizinin adının ilk başta Buzz olması düşünülüyordu. Çekimleri beş altı ay sürmesi planlanan dizi, Senaristler ve Aktörler Sendikası'nın grevi nedeniyle gecikmeli olarak yayımlandı. Dizinin hikayesini şöyle özetleyebiliriz. Carmine Falcone'un ölümünden sonra Gotham'daki suç dünyasında bir güç boşluğu oluşur. Bu kaosun ortasında Falcone ailesinin adamlarından biri olan Penguen lakaplı Oswald Oz Cobb, mensup olduğu Falcone ailesi ile rakibi Maroni ailesini birbirine çarpıştırarak yeraltı dünyasında yükselmeye çalışır. Ailesine ve kendisine ihanetinden şüphelenen Carmine'ın kızı Sofia, dizide Penguin'in baş düşmanı haline gelir. Bu arada The Batman filminde Carmine Falcone rolünü oynayan ve Big Lebowski'deki Jesus rolünden tanıdığımız John Turturro, programın çakışması nedeniyle dizide Carmine'ı oynayamadı. Onun yerine Mark Strong bu rolü canlandırdı. Oz'un narsist olduğunu ve narsist karakterlerin eğlenceli olduğunu belirten LeFranc, bu karakter için Scarface filmindeki Tony Montana gibi sıfırdan zirveye çıkan bir suç lideri portresi oluşturmaya çalışıyor. Oz'un adeta İktidarın kırk sekiz Kanunu kitabını okumuşçasına ustalıkla uyguladığı taktik ve stratejiler onun hayatta kalmasını ve suç dünyasında düşmanlarını saf dışı ederek zirveye yükselmesini sağlıyor. Oz'un bir ayağının çarpık olması onda büyük bir travma yaratmıştır. Çocukluğunda yaşıtlarıyla sokakta oynayamaması ve akran zorbalığına uğraması hayatı boyunca taşıyacağı aşağılık kompleksine yol açmıştır.
Fiziksel yetersizliğini zekası, kurnazlığı ve hırsıyla telafi etmeye çalışır. Penguen karakteri önceleri Falcone ailesinde çok düşük statülü bir adamdır ve Carmine Falcone'un kızı Sophia'nın şoförlüğünü yapar ama kimse ona saygı göstermez. Muhbirliği ve entrikaları sayesinde ailenin babası Carmine'in gözüne girip onun sağ kolu haline gelir. Carmine ölünce ailedeki iç anlaşmazlıkları yine kendi çıkarına kullanır ve iktidarı ele geçirmek için herkesi birbirine kırdırmaya çalışır. Hep ikili oynar, fitne sokar, arkadan konuşur, rakip gruplara muhbirlik yapar. Kısacası asla güvenilmemesi gereken birisidir. Aileye para kazandırdığı ve işe yaradığı sürece hürmet görür. Aşağılık kompleksi nedeniyle hep özgüven eksikliği yaşar ve kimsenin onu hakiki anlamda sevemeyeceğini ve ona güvenemeyeceğini düşünür. Bu yüzden hep bir adım sonrasını düşünüp başkaları ona karşı harekete geçmeden o tedbirini almalı, ittifaklar kurmalı ve ilk darbeyi o vurmalıdır. Penguin'in fiziksel özelliklerine de biraz değinmek gerekiyor. Penguen esasında kısa bir hayvandır ve paytak paytak yürümesiyle bilinir. Soyu tükenmiş iki metrelik mega penguenleri saymazsak günümüzde en uzun boylu penguen olan imparator penguenler bir metre otuz santim boyundadır. Bu yüzden eski Batman filmlerinde penguen karakterini canlandıracak oyuncular kısa boylu aktörlerden seçilmişti. bin dokuz yüz altmış altı tarihli Batman filminde ve dizisinde Penguin'i bir altmış altılık Burgess Meredith, bin dokuz yüz doksan iki tarihli Batman Returns'te bir kırk yedilik Danny DeVito ve iki bin on dört tarihli Gotham dizisinde bir altmış sekizlik Robin Lord Taylor Penguin'i canlandırmıştı. Penguen dizisinde ise çizgi romandakine ve geçmişteki Batman filmlerindekine göre daha iri yapılı ve daha uzun boylu bir penguen görüyoruz. bir yetmiş sekizlik Colin Farrell'ın giydiği bodysuit ile olduğundan çok daha iri birine dönüşmesi ve Penguin'in teke tek dövüşte iyi olması bu karakter için yenilik sayılabilir. Bu arada bin dokuz yüz altmış altı tarihli Batman dizisi ve filminde Penguin'i canlandıran Burgess Meredith'i Rocky filminde Rocky Balboa'nın antrenörü Mickey rolünden hatırlayabilirsiniz. Fiziksel özelliklerden konuyu açmışken Farrell'ın bu roldeki muazzam fiziksel değişiminden bahsetmemiz gerekiyor. Başarılı aktör üç saatlik hummalı bir makyaj ve protez çalışmasıyla Penguin'e dönüşür. Kendisini kilolu gösteren bodysuit'i nedeniyle sürekli terler ve bu nedenle çekim aralarında dondurucu soğukluktaki ortamlarda durmak zorunda kalır. The Batman filminin yönetmeni ve dizinin idari yapımcısı Matt Reeves, Penguen karakterinin filmdeki ilk çekim testi sırasında kimsenin Farrell'ı tanıyamadığını belirtiyor. Makyaj artisti Michael Marino'nun son derece doğal görünen makyajı sayesinde Farrell, çevredeki kimsenin dikkatini çekmemiş ve Starbucks'a kahve almaya gittiğinde bile kimse onu tanıyamamıştı. Her çekim günü yapılan üç saatlik makyaj sırasında önce aktörün uzun saçı özel saç spreyiyle yapıştırılıyor ve sonra bunun üzerine kel görünmesini sağlayan yapay kafa derisi yapıştırılıyordu.
Daha sonra çenesine, burnuna ve kulağına protez takılıyor ve en son peruk ile yapay kaşlar ekleniyordu. üç saatlik makyaj sırasında aktörün sıkılmaması için müzik çalınıyor, pizza partileri ve uzun sohbetler yapılıyor ve aktör zihinsel olarak o gün çekilecek sahnelere hazırlanıyordu. Yoğun makyajı ve bodysuit'i nedeniyle ilk önce Farrell'ın sahneleri çekiliyordu. Yüzünde endüstriyel yapıştırıcılar kullanıldığı ve bunları her çekim sonunda ovalayarak temizledikleri için Farrell'ın cildinin dinlenmesi ve nefes alabilmesi adına art arda üç günden fazla çekim yapılmasına izin verilmiyordu. Farrell, Batman filmindeki Penguen rolü için yönetmen Matt Reeves ile ilk görüştüğü sırada The North Water dizisi için çok fazla kilo almıştır. Reeves, Farrell'ın kilolu halini sevdiğini söylese de Farrell'ın gut hastalığından dolayı kilo vermek zorunda olduğunu söylemesi Penguen dizisi için planları biraz değiştirir. Hatta Farrell, Penguen karakterinin zayıf olmasını bile teklif eder. Ama en sonunda kendisini kilolu gösteren bodysuit kullanmakta karar kılınır. Aktör, bu sofistike makyaj yapılmasaydı yalnızca ağzında sigara, kafasında silindir şapka ve elinde şemsiye ve makinalı tüfekle hafif topallayarak Penguin'i canlandırmaya çalışacağını ama bu durumda dizinin H B O'da yayınlanamayacağını söylüyor. Batman Returns filminde Penguin'i canlandıran Danny DeVito'ya da yoğun bir makyaj yapılmıştı. Aktörün burnuna protez takılarak Penguen gagası görünümü oluşturulmak istenmişti. Sonuç olarak tam da yönetmen Tim Burton'ın tarzına uygun bir Penguen karakteri ortaya çıkmıştı. DeVito'ya yapılan yüz protezinin ve özel kostümün giydirilmesi çekimlerin sonlarına doğru dört buçuk saatten ancak üç saate indirilebilmişti. Bu da Colin Farrell'a yapılan Penguen makyajıyla aynı süreye tekabül ediyor. Demin de bahsettiğim gibi Penguen dizisinde eski Batman filmlerindeki ve çizgi romanlardaki Penguen tiplemesine nazaran daha iri cüsseli ve klişeden uzak bir karakter var. Mesela Burton'ın Batman Returns filmindeki Penguin'in bembeyaz yüzü, gözünün çevresindeki siyah halkalar, perdeli parmakları, silindir şapkası ve şemsiye biçimindeki makinalı tüfeği, kanalizasyonda penguenlerle yaşaması gibi karikatürize edilmiş özelliklerini dizideki Penguen karakterinde görmüyoruz. Öte yandan dizide Oz'un penseyle birinin burnunu sıktığı sahne Batman Returns'teki Penguin'in burun ısırma sahnesine gönderme gibi duruyor. Ayrıca bin dokuz yüz altmışlardaki Batman film ve dizisinde Penguen ağızlıkla sigara içerken son dizide Oz'un puro içtiğini görüyoruz. Dizide Farrell'ın fiziksel değişiminin yanı sıra aksanının da değiştiğini görüyoruz. İrlanda aksanıyla bilinen aktör Oz Cobb'u kalın bir New Yorklu İtalyan-Amerikan aksanıyla canlandırıyor.
Hi, I'm Colin Farrell. Check out the trailer for my new series, The Penguin.
Where are you from?
You mean where I'm from? What the do you care where I'm from?
From here?
Some of your business. Want to know things about me? Why don't you send me a little email? I'll write you back real quick. Where do you live?
Hey, why don't you come down to the precinct and
Where do you live, actually? I can I can hand deliver a letter to you. I can hand deliver a letter to you. <laughs>
Dizideki mekanların tasarımına da biraz değinmek gerekiyor. Penguin'i hem yer altında hem de Gotham sokaklarında görüyoruz. The Batman filmindeki karanlık ve kaotik Gotham kenti tasviri dizide de devam ediyor. Endüstriyel binalar ve iç tasarımlar, İtalyan mafyasının malikanesi, metro sistemi ve tüneller çok çeşitli mekan seçenekleri sunuyor. Selin ardından tarumar olmuş ve asayişin kalmadığı Gotham sokakları adeta kıyamet sonrası hayatta kalma konulu filmleri hatırlatıyor. Oz'un kaldığı ev ise aslında mücevher tamiri yapılan bir dükkan. Yatak odası ise aslında mücevheratın kasalarda muhafaza edildiği bir depo. Ayrıca görsel efektler sel sonrası darmadağın olup suç yuvasına dönüşmüş Gotham kentinin tasarımına çok büyük katkıda bulunuyor. Kentin sokakları, sel sahnesi, dış mekanların kiri ve rutubeti ve otomobil sahnelerinde özel efektler kullanıldı. Oz'un yüzüne kan sıçradığı sahnede kan özel efektlerle eklendi. Çünkü aktörün yüzündeki meşakkatli makyajı bozacak bir boya kullanılması mümkün değildi. Ayrıca soundstage ve görsel efektle oluşturulan Maserati sahneleri son derece etkileyiciydi. bin dokuz yüz doksan iki tarihli Batman Returns filminde ise Penguen ördek biçiminde araba ve tekne kullanıyordu. Dizide esasen mafya mensubu olan Penguin'in suç dünyasındaki yükselişi anlatılırken bin dokuz yüz altmış altı ve doksan iki tarihli Batman filmlerinde Penguen mafya mensubu olarak gösterilmez. Daha çok güce ve zenginliğe ulaşmaya çalışan ya da Gotham şehrinden intikam almak isteyen azılı bir suçlu olarak tasvir edilir. İlk sezonun bittiği anda Penguen daima arzuladığı şatafatlı hayata ve güce ulaşacak ve suç baronu haline gelecektir. Ekim iki bin yirmi altıda vizyona girecek Batman'in devam filmi bu noktadan başlayacak. LeFranc'in yarattığı dizide Oz Cobb'un çocukluğuna dair farklı bir hikaye anlatılıyor. Oz ve iki kardeşini annesinin tek başına büyüttüğünü, Oz'un fiziksel anomalisi nedeniyle kardeşlerini kıskandığını ve annesine karşı ödipal hisler duyduğunu öğreniyoruz. Annesine saplantı boyutunda bağlılığı ve kendini ona ispat etmek istemesi Oz'un hayatında belirleyici bir unsur oluyor. Oz'un annesi bir zamanlar mahallenin kabadayısı olan Rex Calabresi'nin muhasebecisidir. Mahalle sakinlerinin büyük hürmet beslediği Calabresi, Oz için adeta idol konumunda. Annesine olan büyük sevgisine dönersek, dizi boyunca Oz'un tek zayıf noktasının annesi olduğunu görüyoruz. Bu da onu bazı acımasız kararlar almaya zorluyor. Oz'un çocukken kardeşleriyle oynamaya gittiği yer altındaki Gotham tramvay hattı ve bağlantılı tüneller için de farklı bir hikaye yazılmış. Penguin'in tünellerde faaliyet göstermesi ve saklanması Batman Returns filmindeki bazı sahnelerle örtüşüyor. Batman Returns filminde anomaliyle doğan Penguen, bebekken Gotham kanalizasyonuna terk edilmiş ve hayvanat bahçesinde hayvanlarla birlikte büyüdükten sonra ucube olarak sirklere çıkmış biridir. Diğer bir konuysa Oz'un yeraltı dünyasında zirveye çıkmak için elitlerle ve siyasetçilerle olan bağlantısıdır. Batman Returns filminde Penguen, Gotham Belediye Başkanlığı'na aday olur. Dizide ise Crown Point bölgesine elektrik verilmesi için rüşvet verip tehdit ettiği belediye meclis üyesi Sebastian Heidi ile daha sonra mahkeme salonunda yaptığı buluşmada şehirdeki uyuşturucu trafiği ve çete savaşlarını Sofya'nın üzerine yıkarak karşılığında siyasi bağlantılar ve koruma talep eder.
Penguin'in meclis üyesinden istedikleri arasında Gotham Belediye Başkanı Bella Reilly ile tanışmada vardır. Oz'un sağ kolu olan genç Victor ile olan ilişkisi de hikayenin ana unsurlarından biri. Gotham'ın kenar mahallesinde göçmen bir ailenin çocuğu olarak hayata gelen Victor Vic Aguilar'ın Oz ile yolu ters bir zamanda kesişir. Oz tam bir cesedi ortadan kaldırmaya çalışırken Maserati'sini çalmaya çalışan Vic'i suçüstü yakalar ve onu tam öldürmek üzereyken kekeme olduğunu görüp onu acır. Acımanın yanı sıra bazı işlerde ondan faydalanabileceğini düşünür. Hayatını bağışladığı Vic'i şoförü olarak kullanmaya başlar. Vic sürekli ölüm tehlikesi altında yaşar. Korkunun iyi bir motivasyon olmadığı düşünülse de hayatı boyunca annesi dışında kimseye güvenmeyen Oz'un birine güvenmesi ve sağ kolu yapması için onu korkutması gerekir. Zamanla Victor'ın Oz'a yönelik korkusu da bir minnete dönüşür. Adeta Stockholm sendromu yaşarcasına kendisini öldürmek isteyen adam zamanla onun ailesi olur. Fakat Oz için aile bir zayıf noktadır. Oz'u annesi ve sevgilisi dahil hayatındaki herkes arkadan vuracaktır. Fakat yalnızca Vic ona tam sadakat gösterecektir. Oz'un bir görevde başarısız olan Vic'i mezarlığa atıp ölümle tehdit ettiği sahne bize Vic'in her daim ölümle burun buruna yaşadığını gösteriyor. Vic aslında büyük suçlara bulaşmak istemez. Sokaklarda hayatta kalmaya çalışırken suça sürüklenmiştir. Onun için dizide vicdana sahip nadir karakterlerden diyebiliriz. Oz, kenar mahallelerden gelen ve lükse, statüye ve güce ulaşmayı arzulayan Vic'in kendi gençliğine çok benzediğini çeşitli seferler söyler. Seyirciler de olayların gelişimini Vic gibi yaşamaya başlarlar. Vic ile özdeşleşerek Penguin'in tehlikeli dünyasını keşfederler. Vic'in varlığı hem Oz'un suç dünyasındaki yükseliş serüvenini daha ilginç ve mizahi kılıyor, hem de Oz'un başı sıkıştığında ona güveneceği dal olarak hikayenin devam etmesini sağlıyor. Sofia Falcone Gigante de dizinin öne çıkan karakterlerinden birisi. Cristin Milioti'nin bu rolün hakkını verdiğini söyleyebiliriz. Zorla konulduğu ve işkencelere maruz kaldığı akıl hastanesinden taburcu olduktan sonra akli dengesi daha da bozulan, bazen komik, bazense korkutucu olan Sofia, hikayeyi sürükleyen bir karakter. Falcone'un öz kızı Sofia, The Hangman adlı seri katili olduğu suçlamasıyla Arkham Asylum akıl hastanesine yatırılır. İlk sezonun ilerleyen bölümlerinde Sofia'nın geçmişine gidip ona kurulan kumpasının arkasında kimin olduğunu öğreniyoruz. Arkham Asylum'da yaşadığı acı tecrübelerin onun hayatını nasıl şekillendirdiğini görüyoruz. Cristin Milioti, oyuncu olmak istediğine karar verdiğinden beri Batman'in düşmanlarından birini oynamanın hayalini kuruyordu. Miliotti'nin sinemada izlediği ilk Batman filmi ise tesadüfi şekilde Penguin'in yer aldığı Batman Returns'tü. Dizideki diğer güçlü kadın karakterlerden biri olan Oz'un demans hastası annesi Frances canlandıran Deirdre O'Connell'ın çok iyi bir iş çıkardığını söyleyebiliriz. Oz ile annesinin birbirine olan bağlılığı çok güçlü ve bu da aslında Oz'un en yumuşak karnı durumunda. Ayrıca annesine olan düşkünlüğü nedeniyle ona fiziksel olarak çok benzeyen ve onun gibi dominant bir kadın olan striptizci Eve Carlo ile birliktelik yaşar. Oz ile Eve'in dans ettikleri son sahne, Oz'un çocukluğunda annesiyle Monroe's Jazz Kulübü'nde dans ettikleri sahneye bir gönderme.
Dans sahnesinde Eve'in giydiği elbise ve saç şekli de Oz'un annesininkiyle aynı. Hatta Eve'in Oz ile dans ederken onunla annesiymiş gibi konuşup gurur duyduğunu söylemesi Oz'un annesine olan ödipal arzusunu doğruluyor. Eve'in ona ihanet ettiğini bilmeyen Oz, onu annesinin ikamesi olarak yanında tutar. Bu arada Eve'i canlandıran Britanyalı aktris Carmen Ejogo'nun eski eşi The Batman filminin Teğmen Jim Gordon'ı Jeffrey Wright'tır. Diğer bir ayrıntı da The Batman filminin yönetmeni Matt Reeves'in Teğmen Gordon ile olan çarpıcı benzerliğidir. Oz, küçüklüğünden beri zorluklar içinde onu ve kardeşlerini tek başına büyüten annesine kendini ispatlamayı ve onun takdirini kazanmayı kafasına koymuştur. Fakat annesiyle ikisinin de bildikleri halde konuşmaktan kaçındıkları önemli bazı konular var. Bu konuları içine atan annesi belki de geçmişi unutmak istediği için demans hastalığına yakalanıyor. Oz'un annesiyle olan ilişkisi çok gelgitli. Hem annesine ne kadar güçlü ve başarılı olduğunu gösterip onun takdirini kazanmak istiyor, hem de annesinin gerçek isteklerini hiç umursamıyor. Bir bakıma annesini tamamen kendi tatmini ve egosu için yanında tutmak istiyor. Colin Farrell dizinin son sahnesinde Oz'un annesine yönelik tavrını Psycho filmindeki Norman Bates'in psikozuna benzetiyor. Colin Farrell'ın dizide en unutamadığı sahne de Oz'un demans hastası sahnesini banyonun küvetinden çıkardığı sahne. Oz'un annesiyle olan dramatik ilişkisi İrlandalı aktörü dizide en çok etkileyen unsur olmuş. Dizide ilginç ayrıntılardan biri de Salvatore Maroni'nin yüzüğü. Bu yüzük, Yüzüklerin Efendisi'ndeki gibi gücü simgeliyor. Hapse giren Maroni'nin yüzüğü Falcone ailesine geçer. Bunu iki aile arasındaki husumeti arttırmak için kullanan Oz, yüzüğü Maroni'ye iade eder. Ta ki yüzük en son kendisine kalana kadar. Diğer bir ayrıntı da dizinin ana karakterlerinin isimleri. Çizgi romanlarda ve bin dokuz yüz doksan iki tarihli Batman Returns filminde Oswald Cobblepot olarak bildiğimiz Penguen, dizide Oswald Oz Cobb olarak kısaltılmış. Ayrıca Sophia'nın soyadı Falcone, İngilizce'de yırtıcı bir kuşu olan doğan anlamına geliyor. Vic'in soyadı Aguilar ise İspanyolca'da kartal demek olan Aguila'dan geliyor. Yani baş karakterlerin isimlerinde kuş göndermeleri var. Sonuç olarak Penguen dizisi baştan sona kadar gerilim ve aksiyonla dolu sürükleyici bir yapım. Colin Farrell, Oz'un dizinin sonuna kadar hep baskı altında, hep ölümle burun buruna olduğunu, yalnızca dizinin sonunda dizginleri eline alabildiğini söylüyor. Hakikaten dizide tam olaylar durulmuş dediğiniz anda yeni bir aksiyon meydana geliyor. Her karakterin gizli bir planı var ve bu da seyirciyi birçok sahnede şaşkına uğratıyor. Dizinin ilk sezonunun bittiği noktanın Batman filmine bağlanacağını biliyoruz. Son sahnede gökyüzünde beliren Batman işareti ve Sophia'nın üvey kardeşi Selina Kyle'ın namı diğer kedi kadının mektubunu alması bunun bir kanıtı. Kısacası diziyi izlemenizi kesinlikle öneririm. İzleyenlerin de tüm bu anlattıklarım ışığında yeniden izlemelerini tavsiye ederim. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Sevgiyle kalın.